Merhabalar, Şerife ile Her Açıdan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazar sürprizi olarak pide yapacağız. Dilerseniz malzemelere geçelim. 2 orta boy soğanımız var. Yarım demet maydanozumuz var. 4 yumurtamız, 1 yemek kaşığı pul biberimiz ve yarım kilo tulum peynirimiz var. Siz de evde kaç kişiyseniz ona göre bu malzemeleri artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Şimdi doğramaya başlayalım. Evet, soğanlarımızı doğradık. Şimdi de maydanozlarımızı doğrayacağız. Evet, maydanozlarımızı da doğradık. Şimdi bu peynirimizin içine bunları karıştırıyoruz, malzemelerimizi. Evet, maydanoz ve soğanlarımızı kattık. Şimdi de pul biberimizi ekliyoruz. Ardından yumurtalarımızı kıracağız. Evet, güzelce malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sonra bunu karıştırdıktan sonra hemen fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Biz şimdi mahallemizdeki fırınımıza götürüp oradaki taş fırında pişireceğiz. Sizin eğer yakınlarınızda fırınınız yoksa evdeki fırında da yapabilirsiniz ama biz taş fırının kokusunu daha çok sevdiğimiz için oraya gitmeyi tercih ediyoruz. Haydi şimdi hep birlikte gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi mahallemizin fırınına geldik. Sizlere pide yapılışını ustamıza bırakıyorum, o size anlatacak.
Şu anda hazırlamış olduğumuz içimizi hamurumuz mayalı bir şekilde. Mayasız olduğu zaman hamurumuz kurur, pidemiz güzel olmaz. Mayalı olduğu zaman odun ateşinde güzel bir şekilde pişer. Bu işlemden sonra pidelerimize şöyle orantılı bir şekilde döşüyoruz. Daha sonra kapatıyoruz ağzını. Üzerine yumurta sürüyoruz kızarsın diye. Bir 15 dakika süreyle içeride odun ateşinde bekletiyoruz.
Evet, şimdi pidelerimiz hazır. Sıcacık, mis gibi. Ustamız onu dilimliyor. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Ustamızın ellerine sağlık diyoruz.
Afiyet olsun.
Evet, şimdi pidelerimizi eve götürüp servis yapacağız. Evet, ustamızdan pidelerimizi aldık. Sunum için eve gidiyoruz. Evde görüşmek üzere. Pınar Pide Fırını'na bize göstermiş olduğu ilgiden ve ellerinin lezzetinden dolayı teşekkür ederiz. Fırının iletişim bilgilerini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi biz çay ve pekmez eşliğinde kahvaltıya geçiyoruz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.